Evet. Gel bakalım.
Tamam, tut beni ama.
Tamam gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet.
Bu ne? Kime geldik? Devran kimin evi bu?
Senin?
Benim mi? <laughs> Nasıl? Nasıl, nasıl benim? Ne demek benim?
Tamam ya, çok da şey yapmayalım yani, ev işte neticesinde yani. Maksat çatısı olsun, başımızı koyalım içine ha.
<laughs> Ya saçmalama.
Ya bu Haşmetler bize ilk gidin dediğinde ben almıştım burayı aslında. Hani çocuklar istemediler ya. Ben de seni üzülme diye bahsini açmadım.
Devran sen benim tanıdığım en düşünceli insansın.
Bu arada kimse bilmiyor, bir tek Mesut.
<laughs> Tabii.
Bir gün bu bütün dertlerimiz bittiğinde burada yaşarız diye düşündüm. O bir gün tabii oldu sana bir güncük ama olsun. Yine de bugün bütün gün bizim. BUGÜNÜN KEYFİNİ ÇIKARALIM.
Zincirlerimiz yokmuş gibi.
Zincirlerimiz yokmuş gibi. Hadi gel.
Devran. Hadi aç. Ya aklın annen de. Yani biliyoruz ikimiz de. Aç hadi.
Olur açayım. <clears throat> Alo Devran. Oğlum gel kardeşinle oturup konuşalım. Olmaz ana, konuşmayacağız. Konuşma bitti. Tüm gün bizim. Hadi gel BUGÜNÜN KEYFİNİ çıkaracağız.
Telefonunu kapatmış.
Buraya gel. Buraya gel dedim sana. Devran nerede?
Bilmiyorum ki Pervin Hanım.
Yalan söyleme bana, biliyorsun. Bana bak, benim hemen Devran'la konuşmam lazım.
Vallahi bilmiyorum hanımım. Haddime değil biliyorum ama bence oğlunuza biraz zaman verin hanımım.
Doğru, haddine değil. Bana bak, ya bana Devran'ın nerede olduğunu söylersin ya da git kendine başka bir iş bak.
Geç bakalım.
Yani burası resmen bizim <laughs> evimiz mi?
Aynen öyle hanım.
Ya Devran burası çok büyük.
Orası bizim herkesten uzakta yaşayacağımız cennetimiz zaten bir tanem. E, cennet dediğin zaten büyük olur.
Hmm. E sen şimdi bu kocaman evde ikimiz mi yaşayacağız? Bir sürü çocuk yapmamız lazım falan demeyecek misin?
Ha, yok demeyeceğim ya. İnsana sürekli böyle kardeş çıkınca vallahi soğuyor ister istemez. Bugünlük. Üzülmek yok. Üzülme. Yarın yine devam. Söylemeye.
Konuşmak ister misin? Yaşadıkların hiç kolay şeyler değil çünkü.
Of, aman vallahi dertlerimizden bahsetmeye mi geldik buraya? He? Hayır istemem. Konuşmak istemiyorum. Kahve isterim ben. Ne? Kahve isterim. Hatta bu yeni evimizin ilk <laughs> yalımızı da. İlk kahvemizi ben yapacağım sana.
Hmm.
Sen burada bekle şimdi, tamam? Ulan Mesut, bir kahve bile koymamışsın şuraya. Ulan Mesut seni var ya, vallahi geberteceğim bunu. Bir kahve koymaz mı insan şuraya?
De, Devran, Devran, Devran bir dur, sakin ol ya. Yani çekmeceler sana cevap vermez. Sen böyle içine attıkça daha da büyüyecek hıncın. Gel bir konuşalım ne olur.
Allah'ım ya bugün niye kimse hayırdan anlamıyor ya? Allah kafayı yiyeceğim ha.
Çünkü daha kötü bir şey olacak diye korkuyorum.
Allah.
Devran bir beni dinler misin? Önünde sonunda konuşman gerekecek zaten annenle.
Konuşmayacağım ya. Ben bugün kimseyle konuşmayacağım. Anamla da konuşmayacağım, seninle de konuşmayacağım. Çünkü ortada konuşulacak bir şey yok.
Ya bak ben bugün yalnızca karımla böyle ilgilenmek istiyorum ya. Bu kadar. Mesela anana bir söz verdim. Dedim ki yeni evli kadın nasıl yaşatılırsa öyle yaşatacağım. Evde kahve bile yok. Ben dur sipariş vereyim. Telefon yukarıda kalır.
Efendim Pervin Hanım.
Azize, neredesiniz? Benim hemen Devran'la konuşmam lazım.
Bence de konuşmanız lazım Pervin Hanım. Bakın size nerede olduğumu söyleyeceğim ama lütfen Devran'ın üstüne gelmeyin.
Tamam, tamam.
Azize bak ne diyeceğim. Zeliş'le Yusuf'un nikahını bizim otelde yapalım diyorum. Ne diyorsun? He? Hem çocuğu o kadar kahrımı çekti benim. Artık bir abilik yapmak gerekiyor ona. Gerçi biz otomatikman kız tarafı oluyoruz ama...
Devran.
Ya bu balığını da aslında bir İstanbul turu attırmak gerekiyor ya. Hem bey amcanın kabrini ziyaret ederiz. Oradan da Boğaz'da bir balık. Üf var ya mis mis.
Devran.
Ne oluyor ya?
Yapma. Benim yanımdayken böyle her şey yolundaymış gibi davranmak zorunda değilsin.
Öyle davranmıyorum ki. Zaten akışında ilerliyor her şey yani. Bu şerefsiz bir oyun oynadı. Ben de yine o oyunu bozacağım. Hepsi bu. Ellerimde gebermezse de işlediği cinayetler yüzünden mahpuslarda çürüyecek yani. Bu kadar basit mesele.
Devran korkuyorsun. Biliyorum. Annen onu severse diye.
Korkmuyorum. Çünkü bu şerefsiz benim kardeşim falan değil. Gerçek bu. Ya bu şerefsiz yüzünden yemin ediyorum Boğaz'a karşı bir kahve bile içemiyoruz ağız tadıyla ya. Mesut'tur Mesut. Ondan başkası bilmiyor ya, söylemiştim sana. Böyle gidip bakayım. La hayvan herif gene niye geldi acaba?
Özür dilerim.
Ulan Mesut, şu eve bir alışveriş yapmadın lan sen. Ana? Nasıl buldun sen burayı?
Boş ver orasını. Konuşmamız gerek.
Sen mi dedin? Niye yaptın Azize?
Çünkü annen haklı. Sizin konuşmanız lazım. Sizin şu an birbirinize ihtiyacınız var.
Yapmayacaktın Azize. Yapmayacaktın.
Devran, Devran sakin ol. Bak annemle sen şu an meseleye aynı yerden bakmıyorsunuz. Anlamaya çalışıyorum, tamam mı? Lütfen.
Umarım doğru şey yapmışsındır Azize.
Bu ev nereden çıktı? Sen bizi başından atmaya mı çalışıyorsun Devran?
Bu mu? Bu evin hesabını sormaya mı geldin bu kadar yolu?
Yok. Otur şuraya konuşacağız.
yirmi beş yıldır susmuşsun. Ne konuşacağız şimdi?
Bak şuna. Abinde de sende de aynısı vardı. Hatırladın? Çocukken bana sorduydun. Anne bu kim diye. Ben de sana Kahya'nın oğlu dediydim.
O herif senin sandığın çocuk değil. Kendine gel artık ya. Bu kadar kolay mı kanacaksın sen?
Tamam Devran, sakin.
Ya Azize, sen beni anlarsın kızım. Bak senin de öldü sandığın anan geri geldi. Benim yaşadığımı bir tek sen anlarsın. Sen benim yerimde olsan inanmaz mıydın? Ya onun anasına inanıyorsun ama.
Tamam Pervin Hanım, bakın ben sizi anlıyorum. Yani inanmak istemenizi de anlıyorum tabii ki ama ben sizin yerinizde olsam emin olmak isterdim. Hiç değilse, hiç değilse yarına kadar bekleyelim. Şu test sonuçları bir çıksın öyle konuşalım.
Ya lekesini gördüm oğlumun. Künye, aha işte künye. Kevin'in mektubu da var.
Oyun oyun, hepsi oyun. Ya herif Alazların zayıf halkasını buldu, o halkada sensin ana. Ya seni kandırabileceğini biliyordu, onlar hepsini oyunlara çevirdi işte.
Ya kimse böyle bir oyun edemez. Ya hem nereden bilecek o kadar çok şeyi? Oyun olsa bize yanaşmak istemez mi? Ya sizi istemiyorum diye bas bas bağırdı. Baban da beni kovmaktan beter etti. Ya bir canavara çevirmiş evladımı.
Ya bütün bunlar zaten bir oyunun parçası, anla artık ya. Sabır ya Rabbim, sabır Allah'ım, Allah'ım sabır ya. Allah'ım sabır. Ya ana sen benden ne istiyorsun ya? He?
İki evladım da yanımda olsun istiyorum. Ferzan otele gel.
O herif, bana bak. O herif otelime bir daha ayağını basmayacak, tamam mı? Ulan bunları mı konuşmaya geldin sen benimle? Sen bu kadar yolu bunları söylemeye mi geldin? Ulan ben de var ya bak ne kadar gerizekalı bir insanım. Sandım ki anam bana üzüldü, benim peşimden geliyor. Bak buraya yazıyorum. O herifle görüşürsem seni silerim. Yemin billah silerim hayatımdan. Beni ezip geçersen oğlunu kaybedersin. Tek oğlunu.
Sen bir anayı evladıyla tehdit edemezsin.
Ya hala evladım diyorum, vallahi delireceğim ya.
Devran, Devran sakin ol. Üstüne gitme lütfen. Tamam. Ee, Pervin Hanım zaten bizi dinleyecek. Değil mi? Hiç değilse yarına kadar bekleyecek. Test sonuçları çıkana kadar hiçbir şey yapmayacak. Sakince oturacak. Değil mi Pervin Hanım?
Ben gerçeği biliyorum. Yüreğimin ta derininden biliyorum. Yarın sen de öğreneceksin o gerçeği. İşte o vakit asıl ben seni affetmeyeceğim.
Ya sen beni niye dinlemiyorsun Azize? Niye dinlemiyorsun? Ben bu kadınla sana konuşmak istemiyorum dedim. Ne oldu? Konuştuk da iyi mi oldu şimdi?
İyi oldu. Tabii ki iyi oldu Devran. Ya en azından artık aklın annende kalmayacak. Bak, hiç değilse Hazar'ın yanına gitmeyeceğini biliyoruz. Değil mi? Devran,
He.
sen on dakika dememiş miydin? Yani biraz uzun sürdü sanki.
Dedim. Evet. Aslında şöyle bir şey itiraf edeyim mi sana?
Evet.
Beş dakikalık yoldu. Ben yolu kaçırdım. Kaybolduk. Sonra ne yapacağımı bilemedim. Ben de şekil olsun diye bizi tekneyle getirdim buraya.
İşe yaradı mı?
Yarar, yarar. Bir şey daha itiraf edeyim mi?
Ee?
Ben hayatımda daha önce bu kadar güzel bir manzaraya bakmadım.
<laughs>